Adalet arayışı demişken bir de Çorlulu bir baba, onun adalet arayışı ve o adalet arayışını takip eden gazeteciler. Mesela Mustafa Hoş, bakın Çorlu'daki tren kazasını da sonrasında yaşananları da adalet arayışını da hiç peşini bırakmadan izliyor Mustafa Hoş. Çorlu tren faciasında kızları Gülce ve Özge Nur Dikmen'i kaybeden baba Erdinç Dikmen kalp krizinden hayatını kaybetti. Yaşanan onca adaletsizliğe ve haksızlığa baba yüreği daha fazla dayanamadı. Son duruşmada adalet gelecek mi Mustafa Bey? Gelsin artık, gücüm kalmadı demişti. Şimdi fotoğraflara bakınız. Çocuklarımızı yitirdik. Onlara adalet borçluyuz ve sırada işte bir babanın sözleri.
Taziye çadırı yapmıştı belediye evin önüne. Çadırın altında oturuyoruz biz. Eniştem, abim, ben. üç dört araba veya beş araba net söyleyemeyeceğim. Milletvekili geldi AK Parti'den. Tabii evin içine giremediler. Bahçeye girdiler. Biz bahçenin dışındayız. Sonra geldi. Yani böyle insanlarla alay eder gibi. Aa, iki kızımızın da babası buradaymış. Gelin gelin. Arkasındaki gruba seslendi bu şekilde. Konuşmaya kalktılar ve ben hiçbir şey demedim. İşte eniştem, abim bir iki kelime söylediler bunlara. Sonra çektiler gittiler. Benimle hiç konuşamadılar. Yani alay edercesine. Aa, gelin gelin, iki kızımızın da babası buradaymış. Sen şeye geliyorsun değil mi? Taziyeye geliyorsun. Öyle mi davranılır? Öyle mi yaklaşır bir insana? Ben iki tane evladımı kaybetmişim. Tabii bunları biz unutamıyoruz yani.
Sabahları böyle dört buçuk civarında uyandığımda kendi kendime her zaman şunu söylüyorum. En önemli göreviniz adalet arayan insanlara yardımcı olmak. Bundan daha değerli bir görevimiz olamaz efendim. İşimiz bu. Adalet arayan insanlara yardımcı olmak. Adalet tecelli etsin diye.